Merhaba arkadaşlar, ben Fuat. Ee, bugün sizlerle Agario'da bir hile yapacağız. Bu, bu hile skin hilesi olacak. Ama size hileyi gösteremeyeceğim maalesef, çünkü iki yüz aboneye ulaşınca iki yüz abone özel bir video atacağım. Bu hile ile ilgili olacak. Hileyi, e, yani hileyi vereceğim, siz de yapacaksınız. Şimdi hileyi anlatacağım ama önce söylemek istediklerim var. Yüksek bir hesabınız varsa Agario'da bunu yapmanızı önermem. Mesela e, altmış level falan böyle bir hesabınız varsa yapmanızı önermem. Çünkü yapınca hesabınız gidiyor. Yeniden bir levelden başlıyorsunuz ama e, beş levele falan ulaşınca böyle bir yüksek skinler geliyor. Ben ayarlıyorum onu. E, dediğim gibi yüksek bir hesabınız varsa denemeyin. Ama tekrar e, mesela ben deneyeceğim dediniz, denersiniz, sonra silersiniz. Tabi bu Facebook veya başka bir e, Google'dan bağlandıysanız geri alabilirsiniz hesabınızı. Agario'yu silip tekrar yüklediğinizde Google'dan bağlanıp veya Facebook'tan bağlanıp geri alabilirsiniz. Şimdi hilemizi yapacağım. İlk önce uygulamamıza giriyorum. Maalesef size gösteremeyeceğim. Buradan e, ortadaki tuşa basacağım. Buradan en üstten Agario kısmını seçeceğim. Basit düzenlemeye tıklıyorum. Buradan ikinci dosyaya tıklayacağım. Buradan e, ilk dosyaya Unpack'e tıklayacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada e, Agario'nun skinleri çıktı. Ben ilk başa, yani önceden yapmıştım. Mesela sekiz yazınca şu yüz levellik skin çıkacak. Başka da ayarlayalım. Başkalarını da ayarlayalım. Bakalım şimdi. Dur bir dakika. Fly'a mesela ne koyalım? Bunu koyalım. Ee, yanlış oldu, bir dakika. Heh, bunu koyduk. Ondan sonra mesela şu e, tilki kısmına ayıyı koyabiliriz. Fark etmez. Ee, sinir oldum. Ah. Ayıyı koyduk. Şimdi bir dakika, bir tane daha vardı, onu da yapayım. Ee, Spider'a da bu olsun. Yok. Bu olsun. Aynısını yapıyoruz. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Yüksek levelli yaptım ben. Mesela şu Venüs'e de ee, şunu koy, yok. Aynen bunu koyalım. Buradan kaydete tıklıyoruz. Ee, işlem bizim biraz uzun olabilir. Ee, videoyu kısmak zorundayım. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu kısmak zorunda kaldım. Çünkü e, biraz uzun sürdü. iki üç dakika sürdü. Gördüğünüz gibi başarılı dedi. Şimdi direkt hiçbir şey yapmadan çıkıyoruz uygulamadan. Sonra girip Agario'yu siliyoruz. Sildikten sonra uygulamamıza tekrar girip buradan yükle, yükleye basıyoruz. Dahili cihaz belleğini tıklayıp yüklüyoruz.
Sonra buradan yüklenince açıyoruz. Ve buradan Face'ten veya şeyden bağlanamıyorsunuz. Mecbur direkt oynama, e, oynayacaksınız. Hadi be, açıl. Gördüğünüz gibi açıldı. Ee, bir levelden başlattı bizi. Şu an her şeyimiz sıfır. Hiçbir şey yapmamışız. Şimdi buradan skin'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüz elliye, normalde bu skin e, beş bin lira falan. İlkine bunu aldım iki yüz elli lira. Bakın burada ilk beş levelde en sondaki yüz levellik skin açılıyor. İlk beş levelde en sondaki yüz levellik. Sonra ikinci levelde de doksan beş levellik bir skin yaptım. Ee, hilemiz böyle bir şey mesela. Ama paramız yok. Ee, maalesef oynayamayacağız. Ee, evet dediğim gibi iki yüz abone gelirse, bir de e, bu videonun görüntülenmesi, bir de like biraz fazla olursa e, dediğim gibi hileyi vereceğim. E, herkese e, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.